Emekli ve memur Temmuz iki bin yirmi dört zammı için heyecanlı bekleyiş devam ederken yeni ipuçları da geliyor. Son olarak TÜİK'in Mayıs ayı enflasyon oranlarını açıklamasıyla beş aylık veri kesinleşti. Peki Temmuz'da emekli ve memura ne kadar zam gelecek? O isim zam oranlarını canlı yayında açıkladı. Milyonlarca emekli ve memur, Temmuz ayında yapılacak maaş zammını heyecanla bekliyor. beş aylık enflasyon verisinin açıklanmasıyla birlikte, maaş artışları hakkında ilk bilgiler netleşmeye başladı. Ünlü gazeteci Fatih Portakal, canlı yayında paylaştığı kulis bilgileriyle emekli ve memurların yeni maaşlarını duyurdu. Ocak ayındaki zam ve beklentiler. Ocak ayında emeklilere yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında maaş zammı yapılmıştı. Ancak, bu zamdan altı bin yedi yüz T L ve altında kök aylığı olan emekliler yararlanamamıştı. Bu durum, en düşük emekli maaşının on bin T L olarak kalmasına yol açmıştı. Ekstra zam beklentisindeki emeklilere, iktidar Temmuz ayındaki enflasyon farkını işaret etti. beş aylık enflasyon farkı ve son veriler. TÜİK'in açıkladığı verilere göre, yılın ilk beş ayındaki enflasyon farkı yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki olarak belirlendi. Son bir aylık verinin eklenmesiyle birlikte emekli maaşlarındaki zam oranı netleşecek. Ünlü gazeteci Fatih Portakal, canlı yayında yaptığı açıklamada emeklilere beklenen haberi vererek maaş zammını duyurdu. Fatih Portakal'ın açıklamaları. Fatih Portakal, canlı yayında şu bilgileri paylaştı. İşçi emeklileri yüzde yirmi iki virgül yetmiş ikiden daha az bir zam almayacak. Haziran ayındaki enflasyon oranının yüzde iki ile yüzde üç arasında olması bekleniyor, bu da toplamda yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi altı arasında bir zam oranı anlamına geliyor. on bin T L maaş alan bir işçi emeklisi, yeni zamla birlikte on iki bin beş yüz T L alacak. Memur emeklilerinin ise beş aylık enflasyon farkı yüzde on yedi virgül otuz sekiz olarak belirlendi. altı aylık enflasyon verilerine göre memur emeklilerine yüzde yirmi civarında bir zam yapılması bekleniyor. Bu açıklamalar, emekli ve memurların Temmuz ayında alacakları maaş zamları hakkında net bilgiler sunuyor. Son bir aylık enflasyon verisinin eklenmesiyle kesin zam oranları belirlenecek ve emekli maaşları yeniden düzenlenecek. Bu gelişmeler, emekli ve memurların alım gücünü artırmayı hedefliyor.